İp atlıyoruz.
Arda abi ben iki dakika annemin yanına bir şey sor.
Olur Melisa'cığım.
Kaç tane yaptın?
Kaç? on bir.
On bir mi?
Sıra bende.
Hadi Berkay. bir.
Arda şu an rekorum şey, şey olabilir.
iki.
Az olabilir. Çünkü rekorum normalde yetmiş ama az olabilir. Bir dakika Arda.
dört. Berkay bir şans daha. Çünkü biraz morali bozuk sanırım.
Bir dakika.
iki.
Bir dakika sonra Arda abi yeter. Kaç?
sekiz. dokuz. on. on dört.
Ama ipe değerse yanıyor.
yedi. on sekiz.
Her seferinde değiyor ama.
İpe de şey sadece
Ben de.
korktum.
Yirmi
bir. yirmi üçte yandı.
Arda moralim bozuk olduğu için yemiş.
Biliyorum işte.
Rekorum yetmiş normal. <laughs> Bir daha yapalım.
Melisa. Tamam hadi bu şans da.
Ya bir şey, bir şey söyleyeceğim. Şey, şu, şurada dönelim.
Hadi çevirin.
Abim tek kaldı.
Tamam Beyza şimdi gidecek, bekle.
Çevirin. Üstü beyaz olan nerede? Altı beyaz mavi. Bu da son.
Bir. iki.
Niye?
Şey,
Yok hayır hayır biz seninle döneriz onda, bekle. Bir. iki.
On iki, on üç.
on üç. <laughs>
on ikide durdu.
Hayır on üç. Atlamıştım, sayamadım.
on iki attı. On üç.
Bir şans daha, bir şans daha çünkü sen de kere atladın ya. Bir.
Tu, biriniz tutun lütfen.
Ben tutayım bir. Peki özür dilerim. Var mı başka bir isteğiniz? Özür dilerim.
Hadi.
Hadi.
Evet.
Hadi.
Böyle böyle yılan gibi. Ben öyle yapıyorum.
Yılan yapın öyle. Geçelim içinden.
Orada var çok sıkıcı.
Ama bak hızlı yapın.
<laughs>
Çok yavaş. Bundan biz bebek.
Yağ satalım, başlatalım, oynayalım.
Ben ondan böyle geçelim.
Hayır.
Ya bu ne?
Ha doğru, onu oynayalım, onu oynayalım. Hadi ben oturdum.
Oynayalım mı? Yağ satalım, başlatalım.
Evet ben ne zamandır oynamıyorum.
Hayır, abim, abim üzülüyor.
En son oynadım beş altı yıl önce galiba.
Tek oynuyor. Abim ne dur?
Tamam şimdi diyorum.
Hadi. Şunu da çıkar.
Berkay hadi yağ satalım, başlatalım, oynayalım.
Arda abi ben Bir dakika.
Emriniz olur.
Hadi.
Evet, cidden.
Yağ satarım, başlatalım.
Ama tek kişi olmaz, eğlenceli olmuyor.
Dur.
Bir, bir kişi daha.
Melisa hadi yağ satarım, bal satarım oynuyor. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran, yarın sabah bayram. Zambak, zımbak. Dön arkana, iyi bak.
Ama yakalayacaksın, çabuk çabuk döndünüz.
Eşek dayak yiyor.
Ama Yakalayacaksın, olmaz.
Almadı. Eşek dayak yiyor. Eşek dayak yiyor.
Yerine.
Ya.
Yakaladı ama sen evesin yine.
Ben ne olacağım? Kaç tur Arda abi?
Ya yakaladı.
Arda ben az kaç tur?
Ben
İki tur dönmesi gerekiyor.
Yerine ben yapabilirim Arda.
İstiyor musun?
Evet.
Ben yapacaktım ama olsun. İki tur dönmesi gerekiyor en az. Bir dakika, biraz çember yapmanız gerekiyor.
Ay, gelin. İki kişi bu tarafa, iki kişi o tarafa.
Evet. İki kişi bu tarafa geçmesi gerekiyor.
Gel.
Berkay hadi sen şu tarafa gel kızım oraya. Ha.
Ha. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran yarın sabah bayram. Bir kaşık ayran yarın sabah bayram. Zambak, zımbak, dön arkana iyi bak.
İyi bak.
Zambak, zımbak, dön arkana iyi bak.
Bir.
Ah. Ah. Ah.
İki tur atması lazım. Bir tur attı.
Olabilir ama.
Tamam olsun olsun tamam. Normalde iki tur evet ama olsun.
Bir kere de ben yapacağım. Ama ben sözcükleri bilmiyorum.
Ben söyle ben söylerim.
Biz söyleriz. Hadi. Otur.
Hadi.
Ya
Satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacak, vereceğine.
Zaman koyabilirsin, sana gerek yok.
Şarkı bitince bir kaşık ayran, yarın sabah bayram. Bir kaşık ayran, yarın sabah bayram.
Şarkı bitince şarkıdan önce de yapabiliyoruz.
Zambak, zımbak, dön arkana iyi bak. Zambak, zımbak. Eşek dayak yiyor, eşek dayak yiyor. <laughs> Eşek dayak yemedi. Ay şarkı biterken ben satarım, ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine. <laughs> Bir kaşık ayran, bir sabah bayram. Bir kaşık Arkana bak.
ayran, yarın sabah. Beni yakalayacaksın.
Eşek dayak yiyor, eşek dayak yiyor. Eşek dayak yiyor. Yakalayamadı.
Hadi.
Ben yapayım ya hepsini yana.
Arda ben yapayım mı? Çok sıkıldım.
<laughs> Bir türlü yapmak nasip olmaz.
<laughs> Yapamadım. Yoruldun mu? Ya satarım, ben satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına, vereceğine bir kaşık ayran, yarın sabah bayram. Bir kaşık ayran, yarın sabah. Kedicik gel oyna. Kızım bak, dön arkana iyi bak.
Hadi.
Arkana iyi bak. Dön arkana iyi bak. Sen bak. Sen bak.
Arkana iyi bak.
Dön arkana.
<laughs>
Hayır hayır ben oturdum.
Yağ satarım, bal satarım. Ustam almış ben satarım. Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran, yarın sabah bayram. Bir kaşık ayran, bayram. Zambak, zımbak, dön arkana, iyi bak.
Yaprak bölündü ama. Ya satarım.
Bal satarım. Ustam almış ben satarım. Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran yarın sabah bayram. Bir kaşık ayran yarın sabah bayram. Zambak.
Bak. Bak. Arkana bak.
Yakalayamadım.
Bir dakika. Pantolonum düşüyor. Koştukça.
Yaprak bölündü ha burada. Yaprağı bulamadım.
Diğer
Yağ satarım. Bal satarım. Ustam almış ben satarım. Bu türden sonra. Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran yarın sabah bayram. Ayran yarın sabah bayram. Zambak, zımbak. Dön arkana iyi bak.
Yakalasana koş. Koş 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 koş. Bir tur daha döneceğiz. Koş koş Arda abi koş. Oyunun eğlencesi kaldı. Arda abi koş bir tur daha otur. Otur. Öğretmen.
Kaç tane var senden?
Sen güzel yaz Mehmet Akif'e.
Senden kaç tane var ya? Ay, iki tane mi var senden?
Ben seni sanki Bence dört.
Ay iki tane var galiba.
Çıkartacaksın çıkartacaksın nereden çıkartacaksın?
İki tane mi görüyor?
Eylül.
Tamam.
Ben ben olmak istiyorum.
Hangi?
Tamam Melisa olsun.
Beşe geçtim.
Geçen sene okuldaydık. Bu sene
Dört mü? Geçen sene.
Ha, dört.
Beşinci sınıf zor ama biraz.
Ben dört.
Yani çalışması gerekiyor.
Hayır altı zor.
Aslında çalışırsan hepsi kolay da.
Ne?
Bir dakika baştan. Çünkü şey oturması gerekiyor.
Önce otur, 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 otur.
Ya ya satarım.
Ha. Git seni çevireceğim orada, tamam mı?
Arda abi bu ne?
Tamam söz. Özge yine bir kaşık ayran.
Sarı yıldız bak.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel.
Bir kaşık.
Ayran yarın sabah bayram. Baksın bak. Dön arkana iyi mi?
İyi bak. Zambak.
Baksın bak. Dön arkana iyi bak.
Dön arkana iyi bak.
Bir dakika. Mendil olmadığı için biraz
Bak.
Kuzey yıldızı.
Ver.
yakaladım.
Yağ satarım.
Ben satarım. Ustam vermiş ben satarım.
Arda abi bir kere de ben almak istiyorum.
Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran yarın sabah bayram.
Ya. Ayran yarın sabah bayram.
Bir kaşık ayran yarın sabah bayram. Can bak.
Arda abi gidiyormuşuz.
Tamam. Can, çabuk çevireceğim.
İyi bak.
on dakika on dakika.
Şey.
Bir dakika.
Dön bak, dön bak, dön arkana.
Arkana iyi bak.
İyi bak.
Bu da son tur olsun.
Tam son.
He? Bir dakika.
Hayır döneceğiz.
Ama.
Şey dönme dolapta.
Baba yakalasın beni.
Eşek de yakıyor. Eşek de yakıyor. Çok seviyoruz. Bye.